Alkış da aldık sonunda. Nasıldım?
Çok iyi, çok.
Bil bakalım şarkı kimindi, makamı neydi?
Çakmam.
Sinan Subaşı'nın Kürdili Hicazkâr şarkısı ya! Ne haber aslan patron, şiştin mi? <laughs>
Tebrik ederim.
Ha, kuru kuru tebrik, alkış. Anladık be patroncum ama biz ne zaman gazinoda okuyacağız ya?
Gel benden. Eyvallah hoca. Bak.
Aa, aa, benim resmim! Aa. Ama ismimi yanlış yazmışlar.
Senin yeni ismin.
Aa, Canan Alev. Vallahi iyi isim be! Aa, aa, bak buraya da yazmışlar.
<laughs> Hadi bakalım içeri, akşama başlıyorsun.
Çok iyi adamsın be patron.
Ve şimdi yeni bir ses yıldızı ilk defa sahnemizde. Canan Alev!
Hadi hayırlısı.
Ne tuhaf, korkuyorum sahnede.
Sahne senden korksun.
Bir sevda geldi başıma, felek su kattı aşıma. Uyku girmiyor gözüme, ah, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim, unuttun beni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsen beni ne çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim. Gülüşün ince kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsen beni ne çok üzersin. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni zalim.
Her güzele bakma demedim mi? Her tatlı söze kanma demedim mi? Aldatır seni inanma demedim mi? Olmaz olmaz bu iş olamaz. Hiç yalvarma bu iş olamaz. Duyduk duymadık demeyin, doğru söyleyin. Ne olur benden gizlemeyin, şimdi o kimin? Yetmez miydi ona aşkım, beklemekle geçti hayatım. Gece gündüz hep yalvardım, kırıldı artık sazım. Yıllar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana. Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana. Ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de. Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm? Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm? Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut Onu sen de.
Patronun işi varmış efendim. Sizi eve götürmemi tembih etmiş.
Hmm, lüzum yok, Ferdi Bey götürür.
Peki efendim, iyi geceler.
Bekle, üstümü değişip geliyorum.
Bir yere uğrayacaktım da.
Bu gece mi tuttu bir yere uğraman, konuşmak istiyorum senden. Bekle beni. Niçin daima benden kaçar gibisin?
Ben mi? Yok, sana öyle geliyor herhalde.
Dersler bitti, sen de değiştin. Ben senin için sadece bir talebe miydim?
Değilsin tabii ama...
Bahane arama, üç ayda üç kere hatırımı sormadın.
Sahnede her gece beraber değil miyiz?
Hı hı, bin kişinin önünde. Bu gece çok sıkılıyorum, bir yere gidelim mi beraber?
Geç olmadı mı?
Hı, haklısın, geç oldu.
İyi geceler.
Sana da.
Demin seni kırdımsa affet. Teklifini reddetmek istemezdim. Senden olmaktan ben de büyük bir zevk duyarım ama...
Ama?
Anlamıyorsun Canan. Senden kaçıyorsam bunun elbet bir sebebi var. Ne olur beni anla.
Anlıyorum.
Nereye kadar gideceğiz böyle?
Sonuna kadar.
Yavaş sürsen olmaz mı? Canına mı susadın?
Neye susadığımı anlasana. Saate bakma, bekleyenin mi var?
Benim yok.
Benim de yok. Niçin sustum bugüne kadar? Niye hep kaçtın benden? Halbuki seni sevdiğimi anlıyordun. Ben de biliyordum beni sevdiğini. Niye sakladın hislerini?
Şöhret ve zenginlik seni bekliyordu.
Şöhret, para... Adım yükseklere çıkacağına, sevdiğim adamın adıyla birlikte küçük bir nişan halkasına yazılsın daha iyi. Böyleyim ben. Kadınların çoğu böyledir. Ama siz erkekler bunu anlamazsınız.
Anlıyorum. Ama zor durumdayız. Aramızda büyük bir engel var.
O mu? Yani Kemal mi?
Evet. Sen bir bakıma onun eseri, onun malısın.
Ben kimsenin malı olmadım. Bana büyük yardım etti. Ona çok şey borçluyum. Ama bu borcu kalbimi ve kendimi vererek ödeyemem. Ben seni istiyorum.
Elinden bir şey alınmasına katlanacak adam değildir o.
Ne olursa olsun, söyleyeceğim her şeyi.
Çıldırır, katil olur.
Sevgilim, korkuyor musun yoksa?
Ben yalnız senin için korkarım. Gençliğinin, şöhretinin en taze, en üst dalındasın. Kıyamam sana.
Senin için hepsi, hepsi feda olsun.
Neredeydin? Kaltak! Sana söylüyorum neredeydin, cevap ver!
Asıl sen bana cevap ver! Bana ne hakla karışıyorsun? Eserin miyim senin? Hesap vermeye mecbur muyum ben sana?
Mecbursun, köpek gibi mecbursun!
Neden?
Çünkü... Neredeydin diyorum bütün gece sana!
Gönlümün dilediği, canımın istediği yerde, anladın mı?
Kahpe! Sürtük! Daha bitmedi, hesabını vereceksin bunun bana!